Bacak ve ayak ağrılarıyla karşılaştığımız zaman mutlaka ağrının sebebini bulmak zorundayız. Bunun için yani kaslardan, eklemlerden kaynaklanan ağrılar mı değil mi, damarlardan kaynaklanan ağrılar mı? Bacak ağrıları dediğimiz zaman özellikle sigara içen insanlarda ve belli bir yaşın üzerinde damar tıkanıklıklarına bağlı ağrılar ortaya çıkabilmekte ve bunlar mutlaka ve mutlaka kalp damar cerrahları tarafından ya da kardiyologlar tarafından görülmekte ve tedavi edilmekte. Gerek fizik tedavi yöntemleri, gerekse ilaç yöntemleri yine ön planda uygulandıktan sonra eğer bunlarla kontrol altına alınamıyorsa o ilgili bacağın ağrısını yaratan sinirin tarafımızdan bloke edilmesi söz konusu. Bu bacağa gelen özel sempatik sinirler dediğimiz sinirlerin bel bölgesinde bloke edilmesi söz konusu. Ayak için düşündüğümüzde de gerek ayaktaki şekil bozuklukları gerek, gerekse sinirlerle ilgili olan nöromalar gibi, Morton kisti gibi şeyler karşımıza çıktığı zaman da radyofrekans yöntemleri uygulayabilmekteyiz. Ee, yine sinir kök blokajları yapabilmekteyiz, periferik sinir blokları yapabilmekteyiz. Yani algolojinin yaptığı gerek bacak ağrılarında gerek be, e, ayak ağrılarında bir takım yöntemler var. Bu arada yine ozonu da unutmak istemiyorum. Ozonu da kullanmak istiyorum. Çünkü orada asidik bir dokunun ağrının ortaya çıkmasında söz konusu olan asidik bir dokunun varlığında ozonu kullanarak alkali bir ortam yaratmak ve ağrının ortadan kalkmasını sağlamak mümkün. Dolayısıyla gerek fizik tedavi yöntemleri, gerekse istirahatle, gerekse diğer medikal tedavi dediğimiz ilaç tedavileriyle kontrol altına alınamadığından alınamayan bacak ve ayak ağrılarında algolojik yöntemlerin uygulanabileceğini bilmek lazım ve bizlerin yapacağı o bloklarla hastanın ağrısını ortadan kaldırmak mümkün.